Sıparlak parlak kar yıldız gösterisini beğendin mi Sarah? Mi harikaydı sahiden. O kadar ilham geldi ki parıltı kristalleri bulup kraliyet adasına götürmek için arabayı getirdim. Hı, hı. Şimdi tek gereken büyük pembe kristalleri içeri taşımak. Peki kristalleri taşımak için seyirini kullanabilirsin. Aa, bekle biraz. Kristalleri arabadan taşımak için Kraliçe Daviana'nın bana verdiği inanılmaz sihirleri mi kullansam? Yüksek sesle konuşmuyor muyum? Kimse beni duymuyor mu? <gülüyor> <gülüyor> Aha! Ohoho. Tamam Bingli. de Kraliçe Daviana için biraz çiçek toplayalım. İyi fikir. <laughs> oh, oh. Çiçeğin dikeni varmış ve elime battı. <laughs> Dikenle kadar... yok Baksana Bingli. çiçek toplamanın daha iyi bir yolunu bulmalıyım. <gülüyor> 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 teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ah bu buket çok hoş değil mi? <laughs> ne daha hoş olur biliyor musun? Daha çok buket. İninimmaz. Ve onları taşımak zorunda da değiliz. Onları Sihirli Kraliçe Dalyana'nın giyinme odasına götürebilirim. <laughs> <laughs> tamam. Başlıyoruz. Kraliçe Davyana'nın farklı taşlarını denememize izin vermesi çok hoş. <laughs> hmm, hangisiyle başlamalıyız Glide? Belki... Bilmiyorum Glide. Yüksek bir sesli. Gidip bir bakalım. Hmm. Çok hoş değiller mi? Oh, sorun değil. Hepsini süpürebilirim. Aa, süpürge. Bak Clyde. Sihirlerimi bunun için kullanınca temizlik yapmak oldukça kolay. Süpürge süpür. Sanırım yakında ziyaretçilerimiz olabilir Rost. Mondurwood'dan Kraliyet Adası'na açılan gökkuşağı geçidi hep açık olacak. Tıpkı Kraliçe Daviana'nın dediği Güzel. gibi... Kabul etmeliyim. Artık sihirlerimizi kullanabileceğimiz için rahatlayacak daha çok zamanımız olmasına memnunum. Yeah, yeah. Kendim için bir daha eğlenceli olmayan bir şey yapacağımı sanmıyorum. Gerçekten de. Bu iyi bir şey olamaz. Felin, Sunrise, sarsıntıyı hissettiniz mi? Ha, tabii hissettik. Hey, çok hoş bir buket. Ha, değil mi? Bunu sihirle yaptım. Hepsini senin için yapacak sihirlerin olunca çalışmak daha kolay. Aa, aa. Bilmiyorum. Kraliyet adası rengini kaybediyor. Acaba şu sarsıntı da neyin nesiydi? Rosk Simvesk iyi misiniz? Evet. Olamaz. Gökuşağı geçidi. Neler oluyor? Başımız dertte. olamaz. Kraliyet arabası. Neredeyse her şey griye döndü. Diye nerede? Aa, buradayım. Gökuşağı geçidi aa, artık çalışmıyor. Aa, olamaz. Ve ayrıca bu inanılmaz ama sanırım her şey rengini kaybediyor. Biliyoruz. E! Hey. Hey. Dedim. Bu korkunç! Güzelim Kraliyet Adası bozuldu. Nedeni ne olabilir? Olamaz! Ne ne oldu? Dostlarım